Herkese merhabalar. BuMedya ekibi olarak Welcome Party'deki yerimizi aldık. Bir soru çek. Bize de sesli oku lütfen.
Okulda bir günlüğüne herhangi bir yetkin olsa neyi değiştirirdin? Birçok şey değiştirirdim. Ama ilk yapacak olan şeyim büyük ihtimalle girişteki masa tenisini kaldırmak olurdu.
Neden?
Bilmiyorum, çok gıcık oluyorum yani orada. Ben giriyorum, hep gürültü var yani. Hoşuma gitmiyor masa tenisi orada.
Evet, onu taşıyabilirler.
Bilmiyorum, belki ben oynayamadığım için kıskanıyorumdur, o da olabilir.
Tamam, teşekkür ederiz cevabınız için.
Bir sabah uyandığında her şeyin değiştiğini fark etsen ilk neyi kontrol ederdin? Her şey değişiyorsa ilk yüzümü kontrol ederdim sanırım. <laughs> Aynen.
Sence sosyal medya bizi birbirimize yaklaştırıyor mu, uzaklaştırıyor mu? Bence nasıl kullandığımıza göre değişir ama şu anda daha çok yaklaştırdığını düşünüyorum. Çünkü şu anda etrafımızdaki insanlara değil, bütün etrafa ulaşabiliyoruz. Ama toplu ortamlarda arkadaşlarımızla otururken özellikle telefona bakmazsak daha çok iletişim kurabileceğimizi düşünüyorum.
Neyi? Hangi hoca film karakteri olsa kim olurdu? Ha, ben bunu anlayamadım <laughs> yalnız.
Herhangi bir hoca okulumuzdan bir film karakteri olsaydı kim, hangisi olurdu?
Abi düşünüyorum. Şu an aktif Bulut Hoca var. Bulut Hoca çok hareketli bir karakter olurdu. Ama aklıma Bugs Bunny dışında bir şey demek gelmiyor şu anda. Çok hareketli.
Tamam. Teşekkür ederiz. Güzel bir cevaptı.
Fanzin ne ya? Fanzin deyince...
Fanzin şu anda bizim kulübümüzün yayınladığı bir fanzinimiz var. Standımızda bulabilirsin. Onun içeriğiyle ilgili bir soru.
Fanzin deyince aklına ilk gelen kelime ne? Grup.
Boş vakitlerinde en çok seni rahatlatan şey ne? Araba kullanmak diyebiliriz.
Sen Beykozü'nü tek bir kelimeyle nasıl tanımlarsın? Aile.
Kulüp etkinliklerinde görmek istediğin en çılgın fikir ne?
Söylesem sıkıntı olur mu ya? Ateşli silahlarla av yapmak.
Bir sabah uyandığında her şeyin değiştiğini fark etsen ilk neyi kontrol edersin? Boyumu.
Bir sabah uyandığında her şeyin değiştiğini fark etsen ilk neyi kontrol ederdin?
Benliğimi.
Kedim olabilir.
Standta seni durduran bir soru olsa ne olurdu? Herhalde veri analistliğinin bir sonraki şeyi ne olurdu yani? Bunun sonu ne olurdu falan olabilir.
Hangi dersin filmi çekilse izlenir?
Hangi dersin yapılır?
Çok zor.
Uçak filmi.
Yani uçak falan. Ama bizim derslerimizden mi? Hiçbiri. Biz dersi bile izleyemiyoruz. <laughs> Ticaret işlemleri olabilir. Eğlenceli geçiyor çünkü. Bence insanlar da izleyebilirdi.
Eğer kendi hayatının müzikleri olsaydı şu an hangi şarkı çalardım? Ne olsun? Ay ben çok çok şarkı dinliyorum ben.
Evet.
Düşüneyim bir tane. Lost on You olsun erkeğinin. Güzel şarkı.
Bir düşünceyi iyi fikir yapan şey nedir? Bizim içimizdeki yaşadığımız dünya bence.
Sence sosyal medya bizi birbirimize yaklaştırıyor mu, uzaklaştırıyor mu? Bence hem yaklaştırıyor hem de uzaklaştırıyor. Uzun zamandır görüşmediğim arkadaşlarımı sosyal medyadan görüp ne yaptıklarını takip edebiliyorum. Ama bir yandan da bence mental olarak birbirimizden uzaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Günün en yaratıcı anı genelde ne zaman geliyor? Ne zaman geliyor? Mesela ne gibi yani? Ne yaratıcılığı?
Yani ilham en çok ne zaman size uğruyor?
Ha, ilham. Bana böyle gece saatlerinde efkarlandığım zaman oluyor.
Bir sabah uyandığında her şeyin değiştiğini fark etsen ilk neyi kontrol edersin? Arabamı.
Dur bakayım. Hangi ders film? Bu ne demek?
Hangi dersin filmi çekilse izlenir? Bir tane ders.
Bir ders.
Evet.
Ne dersi mesela?
Matematik, fizik ya da şu an okuldaki derslerden de olur.
Fizik.
En son seni durup düşündüren cümle neydi, neden? Neden dijital oyun tasarımını seçtin diye bir soru gelmişti. Bunu bayağı bir düşünmüştüm. Çünkü bazen ben de bunu düşünüyorum. Bence her üniversite öğrencisi bölümünü bir tekrardan düşünüyor. Acaba bu bölüm bana ait mi? Neden bunu seçtim diye. O yüzden bu beni düşündürtmüştü.
Bugün birine teşekkür etsen kim olurdu, neden? Bugün kime teşekkür edelim? Aral'la Ümmü'ye ederdim. Nedenini de soracak olursak bayağı bir uğraşıyorlar. Etkinlikle ilgili hem tanıtımıyla ilgili de bayağı uğraştılar. Aral, Ümmü başta olmak üzere tüm kulüp başkanlarıma teşekkür ederim.
Standta seni durduran bir soru olsa ne olurdu? Ne olurdu abi? Sen söyle arama kurtarmacı olarak.
Oğlum bu soruda durdurdu işte. Cevap veremedim.
Direkt bu soru.
İnsanları bir araya getiren şey nedir?
Parti.
İnsanlık. İnsanları bir araya getiren şey dediği gibi mutluluklar, acılar, düğün, cenaze. Bunlar doğum, ölüm.
Hayat şartları.
Yani.
Medya kimin elinde olmalı? Halkın mı, markaların mı? Medya halkın elinde olmalı.
Ha, tamam. İlham geldiğinde onu hemen not alır mısın yoksa yaşar mısın diye bir şey var. Yaşadığım şeylerden ilham alıyorum genelde. O yüzden not almama gerek duymuyorum. Al.
Bir sabah uyandığında her şeyin değiştiğini fark etsen ilk neyi kontrol ederdin?
Ha, güzel soruymuş.
Ben anladım mı?
Tabii buyur sen. Sen şey
Ben bu adam parası olup olmadığını kontrol ederim.
Eyvallah.
Değiştiği gün bu adam parası olur.
<laughs> Eyvallah. Ben neyi kontrol ederdim? Ailemi kontrol ederdim ya herhalde. Annem benle kalsın. Ya gitmesin.
Eğer bir podcast başlatsan ilk bölümün konusu ne olurdu? İnsanları sevmek.
İlham geldiğinde onu hemen not alır mısın yoksa yaşar mısın? Not da almam, yaşamam da herhalde.
Bu medyanın sloganı sence ne olmalı? İnsanları sevin.
Anladın mı? Bu kadar basit.
Erdinç hocam, seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Ya çok teşekkür ederim.
Boş çekti gidip. Ne diyelim, bunun adına bir başlık koyalım. Bir başlık koyalım.
Bu ne lan? Fanzin sayfalarında hangi konuya yer verilmesini isterdin? Fanzin mi bu?
Şu anda kulübümüzün çıkardığı bir fanzinimiz var. İlk sayısı Medya Kulübü'nün standında bulabilirsiniz. Böyle rengarenk güzel çizimlerin olduğu bir şey.
Vermesi isterdim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Hangi hoca film karakteri olsa kim olurdu? Bulamadım ya.
Aklına ilk gelen.
Eski hocalarımızdan Burak Hoca, Deniz ve Liman İşletmeciliği danışman hocamızdı. Recep İvedik.
Tamam, teşekkür ederiz.
Tam benim bölümüme göre bir şey çıktı. Hangi hoca film karakteri olsa kim olur diye bir soru var. Bilemedim. Gelmedi bana bu. <laughs> Yok bende şu an.
Ne diyeyim?
Abi beni kilitledin şu an ya, ben bunu yapamam.
Peki kulüple ilgileniyor musunuz?
Kulüpler yazılım kulübüne şeyine katıldım. Bir de halkla ilişkiler. Sonra psikoloji bölümüne katıldım.
Herkese başarılar. Yeah.
Ya bu kulüp standları hakkında ne düşünüyorsun?
Bence çok keyifli ve çok sosyal bir ortam oldu. Ben çok mutluyum.
Çok iyi.
BuMedya olarak bugün standımızın başındayız. Havva arkadaşım, bugün hakkındaki düşüncelerini bize iletir misin? Kalabalık ve eğlenceli. <laughs> Kamera arkası böyle. Kalabalık ve eğlenceli. Tamam, güzel. Şahacığım, bugün hakkındaki düşüncelerin.
Acının tatlı tebessümü.
Çok mu yoruldun?
Kulübüm için.
Vay, işte işine böylesine sadık insanlarla çalışıyoruz.